Evet, herkese merhabalar. Bugün P U B G'nin yeni oyununa bakıyoruz. Ben başladım önceden, biraz göstereyim ve biraz da adam gelsin ve kassın diye açıkçası oyun. Çünkü Matepad on birde oynayacağız. O herif çok fena taradı bu arada. İndirdik neyse ki. Tamam, zaten öldü. Birazdan size grafik ayarlarını da göstereceğim tam olarak. Matepad on birdeyiz şu anda. Şurada bir eve girelim bakalım. Şu an alabileceğimiz en yüksek gra- grafik ayarlarını aldım ben oyun içerisinden. Şimdi size de göstereceğim onları. Şuradan. Orada ölmezsek umarım. Grafiğe girelim. Bakın şu anda maksimum frame rate'te, grafik kalitesi ultra'da, anti-aliasing açık, brightness doksan dokuz, grafik A P I Vulkan'da, e, F P P kamera view wide, T P P kamera view wide'da, yani genişte. Evet, şöyle bir girelim tekrardan. Benim gördüğüm kadarıyla oldukça akıcı çalışıyor oyun. Şu ana kadar herhangi bir kasma yaşamadım ben. Size de göstereyim. Bir yandan da tabii ekran kaydı alıyoruz şu andan itibaren. O yüzden belki bir tık daha... Şurada birisi var bu arada. Onu da indirdik. Bakalım neler varmış. Bu arada şeyi de göstereceğim şimdi. Ekrandan size sıcaklığı da göstereceğim. Ben işte bu oyunu açtım. Şu an kırk beş kişi kalmış. Yani yaklaşık bir on dakikadır, on beş dakikadır oynuyorum. Isısına da bakalım tabletin kaç derece olmuş şuradan. İndiriyorum şimdi sekmeyi. Hop. Şu anda bakın yetmiş bir nokta üç, yetmiş altı derecede şu anda. Bataryası da otuz sekiz derecede gösteriyor. Bunu ilk açtığımda şeydi, otuz derecelerdeydi yani tablet açtığım zaman ilk otuz otuz beş derece civarında çalışıyordu. Şu an yetmiş derecelere kadar çıkmış durumda ama elde bir sıcaklık hissetmiyorum. Ama tabii işlemci şu an yoğun bir şekilde çalıştığı için cihaz ısınıyor. Demek ki bunu bir saat falan oynasak seksenleri bulacaktır diye düşünüyorum. Belki de daha kısa sürede. Ama performans herhangi bir düşüş yok. Bak ben şöyle sağ sol yapıp sürekli kastırmaya çalışıyorum şeyi. Ama herhangi bir F P S düşmesi yok. Bu arada ekranda da bir şey yok açıkçası. F P S counter yok ama oyunun artık hani farklı platformlarda oynadığımız için akıcı çalışıp çalışmadığını anlayabiliyoruz kolay bir şekilde. Tabii ki bir counter olsaydı daha da iyi olabilirdi. Şu ana kadar yedi killim var. kırk iki kişi kalmış. Bakalım birkaç kişi daha görürsem hem çatışmada daha iyi anlaşılıyor açıkçası. Kasıp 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 şey yapmadı. Doğru düzgün çalışıp çalışmadı açıkçası. Şuradan health'ime bakmak istiyorum. Bir fena değilmiş. Alana doğru gidelim. Bu arada oyun haritası ben da, benim daha çok hoşuma gitti bir önceki haritaya göre bu New State'in. Açıkçası bir indirip bakmanızı tavsiye ediyorum eğer P U B G seviyorsanız. İlk, o şurada bizim eleman var bu arada galiba, takım arkadaşımız. İlk çıktığı zaman bayağı sorunlar var diye duymuştum ama şu anda bence stabil çalışıyor.
Bence bu oyunun tek sorunu çok sessiz olması. Arkada bir de hafiften bir müzik çalsa çok daha güzel olabilir. Check my mark diyor bak şurada. Gidelim oraya. Arabaya binelim, beraber takılacağız belki. Hem arabayla belki giderken daha anlaşılabilir F P S'in ne kadar düşüp düşmediği. Şu arabayı alacağım şimdi. Drive diyelim. Biraz gazlayalım bakalım. Takım arkadaşımızı da almadan. Sadece biraz F P S anlamak adına arabaya geçtim açıkçası. Bu çok akıcı çalışıyor oyun ya. Şeyde sıkıntı yok hiç. Birazdan gene bir şeye bakarız. F P S'e. Bu arada arabayı kontrol etmek gerçekten bir tık zor. Ben şimdi saçma saçma hareketler yapıyorum ki F P S'i anlayabileyim diye. Herhangi bir problem yok ya şeyden. Biraz arabayla şöyle gidelim ki daha hızlı gittiğimiz için belki daha çok ısınabilir cihaz. Çünkü daha fazla yeri gösteriyor arka arkaya. Daha hızlı bir şekilde. Bu arada araba dağıldı galiba. Evet, şimdi şuradan çıkalım. Hemen bir kez daha ısıya bakalım. Isıda bir artış var mı? yetmiş beş derecede bakın hala. Temin de yetmiş beşlerdeydi. Şöyle göstermek istiyorum. Hop, bu arada bunlar bot galiba. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ha, bu gerçek insan olsaydı yüz elli kere öldürmüştü beni şimdiye kadar. Şarjörümüzü de dolduralım. Kaç kişi kalmış? otuz altı kişi kalmış. Bunu bitirene kadar oynayalım bakalım. Ölünceye kadar devam. Network delay dedi. Bu arada benim internetim çok iyi çekmiyor olabilir burada. Bakalım şimdi düzeldi mi? Kaç? yüz on dört ping'e düştü tekrardan. Gene hızlı koşayım ben şu alanı görmek istiyorum. Tam neredeyim? İyi, tamam, güzel noktalardayım şu anda. Şu bizim üç numaraya doğru gideyim bari. Ha, şurada birisini gördüm. Biraz yaklaşacağım şimdi ona. O da koşuyor galiba. Tamam, onu da indirdik. Şunu da açalım.
Şuradan silah sesleri geliyor. Şarjörü bir kez daha dolduralım. otuz iki kişi kalmış. Şu bizim üç numara nerede ya? iki yüz metre ilerideymiş bak şurada. Oo. O giden ne öyle be? Bunlar ne böyle? Değişik bir şey gidiyor. Buradan mermi sesleri geliyor bu arada. Şurada bir yerlerde biri var. Şunu indirdik. Gazla dostum. Başka gelen mi var? Gazlamıyorsan çıktım. Hemen bir kez daha şarjörü dolduralım. Şu çıkan kutuya bakayım bari orada. Ne varsa alsın üç beş. Bir tane de enerji drink içelim. Bence Matepad on bir bayağı iyi bu P U B G'yi oynamak için. Ya ben bir önceki normal asıl versiyonda oynamıştım. Çok akıcı çalışıyor yani. Hiçbir şekilde size o biri geliyor. Üzmez yani bu oyun. on bir kilimiz oldu. Botları bulduk tabi. Bir kez daha. Şu araç neymiş böyle ya? Bunlar diğer oyunda yoktu diye biliyorum böyle bir şey. Raylı sistem gibi bir şey yapmışlar herhalde. Bir haritaya bakmak istiyorum. Biz alanın içerisindeyiz hala. Güzel. Bu herif ne yapıyor buradaysa? Şu yöne doğru gitmem lazım biraz. Koşalım bakalım. yirmi sekiz kişi kaldı. Onun gelen grafik kalitesi zaten güzeldi. Bence zaten aynı motoru kullanmışlar. Hiç diğer oyunun grafik şeyinden farkı yok. Yani diğer oyunu akıcı şekilde çalıştıran cihazlar bunu da iyi çalıştıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü bunda Snapdragon sekiz yüz altmış beş var, altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz depolama. Şu anda herhalde alınabilecek en iyi tablet Türkiye'de. Fiyatıyla dört bin küsur lira satılıyor. Bu dolar kuruna göre bence bayağı uygun fiyat hala. Yani yakında zam gelirse şaşırmayacağım.
Ne ötüyor öyle ya? Uçak mı geçiyor? Şöyle size havayı da göstereyim arada bak. Hızlı bir şekilde çok akıcı çalışıyor. Bunu bir de gamepad bağlayacaksınız. Çok daha keyifli oynarsınız. Şu an ben ekrandan oynuyorum da. Ekrandan tabii o kadar şey hassas oynanmıyor açıkçası. Çok da yavaş ilerliyor oyun ya. Sonuna kadar gitmemize gerek yok bence. Aslında siz az çok anlamışsınızdır şu ana kadar oyunun performansını. Olmazsa burada keselim. Evet, düşünüyorsanız eğer, eğer P U B G için şey alınabilir, Matepad on bir alınabilir. Oldukça performanslı çalışıyor. Ayrıca buna o G F X Tool gibi bir şey yükleyip grafik ayarlarını daha da arttırabilirsiniz isterseniz. Onun da belki bir videosunu çekerim sonra. Evet, teşekkür ediyorum şimdilik. Yeni yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.